Bugün turumuzun beşinci günü bir elmas mağazasına geldik. Elmasların, yakutların nasıl çıkarıldığını gösteriyorlar.
And these are blue sapphires. This medium blue is the best color for the blue sapphire.
Evet, bakın şurada gördüğünüz mavinin tonu e, mavi safir için en değerli e, renkmiş.
Onun için geliyorlar. So these are other sapphires. You see the ruby, that is also a sapphire.
Bakın e, mesela safir sadece mavi renkte olmuyor. Diğer renklerde de oluyor. Bu burada gördüğünüz renklerde de oluyor.
Then there's pink sapphire, white sapphire, all the colors.
Evet, beyaz safir, pembe safir.
And this one is a star sapphire. There's a star effect on it.
Ha, size otobüste söyledim ya. Üstünde doğal olarak ışık geldiğinde yıldız oluşan safir türü de şu.
Bunlar en değerli e, safirlermiş.
Yıldız safiri deniyor. Gelin bakın burada. Şey yapalım, görmek isteyenler biraz yana çekilsin.
You can see from the lightest till the darkest.
Evet, açık renkten koyu renge kadar safir skalası, renk skalası.
So from, from your side, the fourth, fifth and the sixth, they are considered as the best.
Evet, dördüncü, beşinci, altıncı, aşağıdan dördüncü, beşinci, altıncı en iyi ton diye kabul ediliyor.
Four, five, six.
En az bulunan en iyi ton kabul ediliyor.
Kocacığım sen anlıyorsun bu işten.
Right? Number five is the best.
Beşinci tam ortada olan, tam ortada olan.
Yeah.
Hakikaten o rengi daha güzel ama.
Evet, en iyisiymiş. Veya kendisi En sert şey olduğu için elmas ancak elmas kadar. O da elmas. Kahverengi elmas bile hani şey değil, yok. O zaten onu şey yapıyor.
Bu Kandy şehrinde şu anda biz e, tren istasyonunun önündeyiz. Saat on birde bizim e, şu meşhur mavi trenimiz kalkacak, hareket edecek. E, beş saatlik bir yolculuk yapacağız. E, Sri Lanka için bu mavi tur e, en önemli e, turlardan biri olarak söyleniyor. Bakalım e, güzel olacak mı? Tahminimce çok güzel olacak. Çünkü müthiş bir doğası var. E, bu beş saatlik yolculukta e, sanki Jurassic Park'ta gezer gibi gezeceğimizi tahmin ediyorum. elli dakika sonra trene bineceğiz. E, free bir zaman verdi rehber. Şöyle biraz dolaşalım dedik. E, otobüsler, Tatalar e, herhalde bin dokuz yüz yirmilerden kalma gibi.
Evet, bugün e, meşhur mavi e, tura çıktık. E, tren garından e, trene beş saatlik bir yolculuk yapacağız. Şu anda geleneksel bir e, trene bindik. Bakalım güzel olacak mı?
පෘථිවි ලෝකයේ ආසිය දීපයේ ඉන්දිය සාගරෙන් මතුවුනේ පූර්ව තීරයේ රන්වන් වෙරළ ඒ සිත් කැල කරයි කිරුළසේ රටමැද කඳුකර සීලැල් මාවතේ දිය ඇලි තර කරයි සෝබනේ එකතුව ගලනා ගංගා ගස දෙසේ එක්සත් කරයි.
Yaklaşık üç buçuk saat, dört saat e, hareket ettik, geldik buraya kadar. Genelde burada çay bahçeleri çok fazla var. Ama gerçekten bu dört saat nasıl geçti hiç anlamadık. Çok güzeldi.
Sri Lanka, Sri Lanka රැක දේවා සැමදා සිංහලේ.
පෙර රජ කාලයේ අනුරපුරවරේ සීගිරි ගල පිටේ සිතුවමේ රන්වැලි දාගැබේ කලා ඒ කලේ නටබුන් සිහි කරයි තේජසේ මිනිකැට මතුවේ සැමදා රන්පුරේ රන්දිව ඉනේ පොළොව මේ මැදමා නුවරයි දළදා මාලිගේ රැස් වටේ.
Bugün turumuzun beşinci günü. Buradan biz e, Colombo şehrine gideceğiz. Şimdi yolumuzun üzerinde çay fabrikası var. Çay fabrikasına gideceğiz. Orada çayın nasıl yapıldığını göstereceklermiş. Bir on beş dakikalık bir panoramik molamız oldu.
Ya Hindistan'da yaya kanunu kardeşler.
<clears throat> Şimdi çay fabrikasına geldik. Buranın en büyük fabrikalarından biriymiş. Burada biraz animasyon olacak. Çay toplanacak burada. Çayın nasıl toplandığını göreceğiz. Ondan sonra da fabrikaya gidip bu çayın nasıl işlendiğini bize gösterecekler. Ondan sonra da altın vuruş olarak mağazaya gidip bize çay satacaklar.
Buraya eşlik edecek, burayı, fabrikayı anlatacak. Sri Lanka'da çay hakkında bilmek istediklerinizi ona soracaksınız. Ee, bize bugün ev sahipliği yapıyor.
Uh, uh, and I will explain how tea is produced to the best of my knowledge.
Buyurun. Evet. Ee, çayın nasıl üretildiğini, tarladan sofranıza nasıl geldiğini anlatacak.
Uh, we are at an altitude of one thousand two hundred eighty-five meters from sea level
bin iki yüz seksen beş metre yükseklikteyiz çay, e, deniz seviyesinden.
and high up in the mountain range.
Evet, e, Sri Lanka'nın en yüksek bölgesi burası.
Uh, this Bluefield Tea Factory was established way back in nineteen twenty-one.
Bakın bu fabrika bin dokuz yüz yirmi bir senesinde yapılmış. Zaten dedim ya, İngilizler bin sekiz yüz kırktan sonra burayı e, hakim oluyorlar.
Uh, during the British colonial period by the Britishers.
Evet, İngilizlerin koloni zamanında yapılmış bir yer burası.
Actually hundred and two years old, one zero two.
Evet, aslında e, yüz iki yaşında bir e, çay Bölgesi burası. Evet.
Uh, the, there are three kinds of tea produced in the Sri Lanka. They are known as black tea, green tea and white tea.
Evet, üç tane ana tipi var çayın. Siyah çay, yeşil çay, beyaz çay.
Pardon, kaç para alıyormuş işçi?
Ha, güzel.
Tamamlasın sonra.
One question tam yeri, böyle tam yeri.
Hı hı.
Daily salary.
Yemeyiz.
How much a picker gets as a salary?
Salary per day approximately three dollars.
Evet, günde üç dolar.
Tabii tabii elle toplanıyor burada.
Makine varsa biz burada yani.
O da böyle kökten kökten alıyorlar, hiçbir şeye benzemiyor işte.
Buradan şurada bir tane delik var. Tünel delik var, oradan aşağıya gidiyor.
Come with me, I will show you roller machine.
Birinci istasyon şuradaki bantlar.
Or oraya gidelim. Onların gittiği yere gidelim.
Buradaki bantları döküyorlar. Ee, buradaki bantlarda on iki saat kurutma işlemiyle e, <clears throat> içindeki nemi alıyorlar çayın. E, ve ondan sonra ikinci istasyona buraya geliyorlar. Buradan da aşağı doğru atıyorlar çayı.
Buraya getiriyor. Buradaki topların hepsini ayırıyor. Kalan parçalar çay olmak üzere öbür tarafa doğru gidiyor. Bunları ne yapıyorlar? Tozları.
Ayıboğan, evet, tuna, uh, and
What's country? Where from, sir?
what?
Where from?
Turkey, from Turkey. yüz gram e, karides yüz seksen beş rupi. iki yüz elliden yüz seksen beşe düşmüş. This one. Tuna fish.
Tuna fish.
Hı hı.
Calamari.
Hmm. Muzun yüz gramı yaklaşık otuz üç ruble. Ee, bir dolar üç yüz yirmi dört ruble. Bakarsan aşağı yukarı yani on kuruş gibi. Ananas elli sekiz ruble. Yaklaşık beş altı tane ananas bir dolara denk geliyor.
Görüyor. Lotus Tower var ileride. İsterseniz oraya how much is e, Lotus Tower?
Bugün turumuzun altıncı günü. Ee, Colombo şehrindeyiz. Colombo şehri Sri Lanka'nın başkenti.
Evet. Evet, yirmi dolara isterseniz o yüksek kule var ya Lotus şeklinde, Lotus çiçeği şeklinde.
Şuralara Merkez Bankası'ndan geçtik.
yirmi dolara oraya çıkıp seyredebilirsiniz.
Burası ülkenin e, en büyük şehri ve sanıyorum tek
So and everyone asking about the Sri Lanka.
Bir dakika sessiz olalım, arka taraf sonra soracaksınız.
şehri.
Bir şuralar çünkü yoğun yerler. Okey.
This is the high security area, you are Colombo one, and everyone asking what happened in Sri Lanka, why Chinese come to Sri Lanka, what the Chinese are doing. You can see the right side, port, uh,
Sonra, sonra. Tamam.
port city of Sri Lanka.
Evet, sağ taraf e, liman bölgesi.
And uh, from sea they took two square kilometers and they built artificial land with the artificial beach.
Evet, bakın burası dolgu olan bir mekan. Limanın yapıldığı yer. Birazdan e, dolgunun önüne yaptıkları plajı da göreceğiz. Burası başkanın ofisi.
And lo- look at your left side, this is the old parliament, and in front of the parliament you can see first Prime Minister, father of nation, D S Senanayake statue.
Eski parlamento binası olarak da görev yapmış. Evet.
And uh, this area is a very high security area, and uh, as I tell you, Colombo is not a one town, there's a fifteen town three hundred fifty meters high,
Evet, bir üç yüz elli metre yüksekliğindeki Lotus Kulesi sol tarafta.
and, and uh, thirty floors are there.
Evet, otuz kat var orada.
And top of the floor gal- gallery and rotating restaurants, everything is there but not active hotel. Yeah, Galle Face. This is the Galle Face.
Evet.
Now we are going to the Galle Face beach area.
Evet, bakın Colombo'nun e, güzel mahallelerinden biri. E, okunurken şöyle, yazılırken daha doğrusu Galle Face diye yazılıyor. Galle Face diye okunuyor.
Go, yeah, go, I
Galle Face. Bakın gol şu ileride güneye doğru olan bir şey var. E, bir koyu kırmızı, içinde bir aslan var. Aslan e, Sinhalaları, yani Sri Lanka'nın ana unsuru, en büyük popülasyonunu temsil ediyor. E, kırmızı, şey, turuncu olan Tamilleri temsil ediyor. Yeşil olan da bakın yeşil nerede kullanılır genelde? Müslümanlarda. Müslüman yüzde dokuz bir azınlık var, onları temsil ediyor. Yeah.
sir.
<clears throat> Turistler için yapılmış ilk otelmiş burası.
So this is the first hotel in Sri, uh, first hotel made for only.
<clears throat> Bugün hava çok güneşli. Ee, otuz derece sıcaklık gözüküyor. Nem oranı çok yüksek tabi burada, deniz kenarında. Ee, oldukça fazla tapınak gezdik. Ülke zamanında işte İngilizlerin yine istilasına uğramış. İngiliz'in elinden geçmiş. Mimari olsun, bir takım işte trafik olsun. Ee, İngiltere şeyleri gözüküyor burada, izleri. Trafik tersten akıyor. Şu tuktuklar var.
Trafiği çok rahatlatıyor aslında. Biniyorsun. Ee, sanıyorum en ucuz şeylerden biri bu tuktuklar. Genelde yiyecekler falan e, oldukça pahalı diye düşünüyorum. Örneğin kaju e, bir kilosu yedi bin ruble. yedi bin ruble de bizim paramızla yaklaşık yedi yüz lira gibi bir rakam. Türkiye'de daha ucuz kaju. E, Seylan çayına baktık, işte fabrikayı dün gezdik. Çaylar da oldukça pahalı. Yani hmm, bir kilo çay on bir on iki bin ruble. Yani bin liranın üzerine gözüküyor. E, oldukça pahalı. Biz işte yüzer gram paketler aldık. dört paket, beş paket. Onlara e, yaklaşık dört bin altı yüz ruble verdik. Yani dört yüz gram çaya. Bu da bugünkü ikinci tapınak. İlk tapınağa girmeyince herkes çok şey kaçırdığımı söyledi. Bilmiyorum. Ama ben de bu esnada bir öğrenciyle oturdum. Bir yarım saat muhabbet ettik. Çok güzeldi. Şimdi müze gezisine geldik. Fakat biz müzeye girmek istemedik. Onion Palace diye bir yer var. Elektronik mağazası. Oraya bir bakacağız. Müzenin girişinde şöyle şey var. Ee, yağlı boya resimleri. Çok güzel ya. Yani taşıma sorunu olmasa hakikaten çakma Beyaz Saray gibi. Parlamento binası falan mı acaba? Şehrin ortasında kocaman bir park var. Zaten ülke genelde aynen böyle yemyeşil. Çocuklar üniversiteye kadar böyle beyaz e, önlüklerle. Çocukların e, okulu bitti herhalde. Hep çocuklar. Az önce bir okulun önünden de geçtik. Veliler çocuklarını alıyorlardı. Evet.
Bugün e, turumuzun son günü. Deniz kenarında bir e, sahil oteline geldik. Gece birden sonra otele hareket edeceğiz. Şimdi otele girmezden evvel bir pazara dolaşacağız. İnanılmaz bir koku var. E, kur-, kurutulmuş balıklar bunlar. Şurada gözüktüğü gibi. Ama çok fena kokuyor. Yerler. Çok hijyen. Burası sahil kasabası olduğundan e, geçimini insanlar genellikle balıkçılıkla sağlıyorlar. Balıkları kurutup satıyorlar. Marketlerde de var bunlardan. Bayağı büyük bir alan. This one. What's name? Bepruk.
Jackfruit ya, yediğimiz işte.
Bekliyor.
Koku beni mahvetti.
Hmm.
Bu taze balık değil mi?
Evet.
Başka bir şey yok.
Turumuzun son günü. Ee, otelden uzaklaştık biraz alışveriş yapmak için. Ama beklenen yağmur bir saattir otelde geldi. Ee, buranın yağmuru da öyle bir yağmur ki kıpırdayamazsın yani. Cebimizde son paramız var. beş bin beş yüz rupi. Ee, bir restoranta geldik burada. Ee, <laughs> bayağı bir pazarlık yaparak ee, balığımızı, son balığımızı, akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Paramızı da sıfırlayacağız.